Takım olmayı başaramadığımız durumlar oluyor. Mesela dün Aleyna'nın oyundan sonra seremonide yine kendine yakışan diyeceğim. Çünkü onun tarzı bu artık, buna alıştım. Çıkıp diğer takımın önünde arkadaşlar ikide sıfır yapmayacak kimse, herkes bir puan alacak işte tarzı takıma olan çıkışını takım arkadaşları olarak gerçekten uygun bulmadık.
Herkesin en az bu oyunlarda ikide bir yapması gerekiyor arkadaşlar. Biz hak ediyoruz. Yani bu ödüllerin hepsini hak ediyoruz. Benim için çok önemli bir ödüldü. Çünkü buraya gelmeden önce annemle son konuşmalarımda kurutma makinesi bozulmuştu evde. Ve ona hitaben buradan ona benden bir parça göndermek benim için çok önemliydi. Yemeği tamamen bir kenara bırakıyorum. Şu an gerçekten üzgünüm ve kızgınım. Bütün duyguları böyle bir arada yaşıyorum. Çok da konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Bunları konuşulacaksa da konuşmanın yeri seremonide, ünlülerin önünde adamlar kazanmışken, kaybetmiş haldeyken biz dönüp orada iki sayı alacaksınız demek değil yani bunun raconu.
Değil. Çok yanlış.
Yani hani orada değil, kendi takım içindeyken, takım içinde bir şeyleri çözmeye çalışırken bunu dile getirse hadi neyse.
Beyaz eşya ödülüne çok üzülmüştüm. Ee, bazlama ve çay da vardı yanında. Tabii o yemek kısmı bir tık daha gerideydi benim için. Çünkü anneme bir parça göndermek istiyordum. Ee, o beni biraz yıprattı. Arkadaşlarıma da sistemimi dile getirdim bu yüzden. O sinirle yani.
Sayı aldığım zaman da sesim daha gür çıkıyor değil mi ben anladım.
Öyle.
İşte ben onu anlamıyorum. Bak ben altı oyun,
Aynen öyle.
Ha,
altı oyun üst üste aldığımda ertesi günkü güler yüz, günaydın bile farklı geliyor Reşat.
ne güzel ya.
Bunu yaşıyorum yani altı oyun üst üste aldığım dönemde arkadaşlık başka, ikide sıfır yaptıktan sonra bambaşkasın.
Yani.
Yani bu iniş çıkış gerçekten alıştım ve artık umursamıyorum ama umursayan insanı anlıyorum yani.
Hani İlayda, İlayda'ya sayı verdin diye mesela olay oluyor. İşte.
Aynen.
Yani İlayda mesela şu an çatır çatır oynuyor. Kimse kimseyi küçümsemesin artık.
Aynen öyle. Ve
Ben bu cümlelerden daha çok hırslanıyorum. Yani birisi bana artık kendine gel, silkelen dediğinde kendime kızıyorum. Odaklanıyorum ve daha da iyisini çıkarıyorum. Ama bir başkası çıkaramıyor olabilir. Saygım sonsuz bu kişilere. O yüzden e, bu şekilde ilerleyeceğiz. Yani istemiyorlarsa söylemem. Yapacak bir şey yok. Hani bu şekilde anlaştık ki ben öz eleştiri de yapan bir insanım. Takım için ne iyiyse onu yapmaya hazırım.
yeri geldiği zaman biz bir takımız desteğiz şovundan da bıktım. Değiliz çünkü.
Haydi takım diye
He.
Haydi takım
çığlık atıyorsun
Ne bu ya?
Ya
değil yani.
bench'te.
artık Aleyna aynen öyle.
Yeter yani.
Aleyna'nın mesela artık seremonide de no arkadaşlar başlayınca böyle artık korkuyorum yani.
Hiç yapma artık. Hiç yapma bitsin yani. İşte ben de.
Ben böyle bu tarafa bize doğru
Ay, evet.
Ben.
Şu şu sürekli sürekli şu şu sürekli şu gönüllüler işini de bir bırakın ya.
dönecek diye korkuyorum artık. Bizden.
Abi evet. Her sayıdan
Evet ya.
Bu ne ya?
sonra üç kere gönüllüler çekmek bir işe yaramıyor.
Nedir ya?
Gerçeklikten aşırı uzaklaştık yani.
Yani bunlar doğallıktan doğallıktan kaçıyor artık
Her şey sahte geliyor artık bana. Sıfır.
Aynen.
yani.
Sıfır
Ya canım sıkıyor.
Aynen öyle.
doğallık ya.
Elimi uzatmak istemiyorum daha ya.
Öyle bağırıp maç bittikten sonra da dönüp yeter
Yeterler.
Farklı konuş ha.
alacaksın iki sayıyı,
Maçta
Farklı konuşmak
ben burada cehennemi yaşıyorum
yo.
olmuyor.
demek olmuyor yani.
Yo o, o ne demek oluyor biliyor musun?
Bu takım takım değil, takım olmak bu değil yani.
O ne?
Hırs bazen insanı kötü şeylere sürükleyebilir.
Onların gözünde o tavır, tavrı görüyorum yani. O yüzlerine de söylüyorum. Dün Aleyna zaten bütün takımın ortasında, karşı takımın önünde kendi takımını yenerek ve bunu ikinci kez yapıyor. Yani o an öne adım atıp arkasına dönüp arkadaşlar diye kollarını açtığı anda mesela yani doğallıktan benim için eser yok.